Merhaba, yepyeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Havayı konuşacağız. Şimdi soğuk cephe geçişi adım adım ilerliyor. İç ve doğu bölgelerde soğuma çok net bir şekilde hissedilmeye başlayacak artık. Doğu Anadolu'da henüz tam anlamıyla <laughs> hala başlamadı. Perşembe günü haftanın en soğuk günü olacak Doğu Anadolu bölgesi için. Ee, batı'da küçük küçük sıcaklık artışının da başladığını söyleyebiliriz. Fakat Perşembe günü ikinci bir soğuk hava dalgası gelecek ama kısa süreli. Kısa süreli bir soğuk hava dalgası böyle sıcaklığı tekrar biraz bir indirecek. Sonra hafta sonu tekrar yükselişe geçiyor. Yani hafta sonu sıcaklık artışı net. Hafta sonu hava sıcaklığı yükselecek. Fakat hafta sonuna kadar da biz ikinci bir soğuk hava dalgası, bir tam soğuk hava dalgası değil mi? Soğuk cephe. Bir soğuk cephe geçişi yaşayacağız. Dolayısıyla bir dört beş derecelik soğuma var Cuma günü beklediğimiz. Birazdan detaylıca anlatacağım sizlere. Şimdi şu anda hala e, pazartesi günü başlayan soğuk cephe geçişi yavaş ve emin adımlarla Türkiye'nin iç ve doğu bölgelerini soğutuyor. Soğutmaya devam ediyor diyelim. Şimdi bu hafta başında başlayan soğuk cephe böyle biraz durağan ilerleyen bir cephe. Yani yavaş yavaş hem bulunduğu noktaya şiddetli sağanaklar bırakıyor hem de e, sıcaklığı böyle adım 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 düşürüyor. Hem de bir yandan ne oluyor biliyor musunuz? Bir yandan da e, şöyle bir şeyle karşı karşıya kalıyoruz. Yavaş hareket ediyor oluşu doğuya biraz geç gitmesine sebep oluyor. Dolayısıyla doğu bölgelerimizde soğuma henüz tam anlamıyla en düşük seviyesine inmiş durumda değil. Ama hala şu anda hali hazırda devam ediyor. Dünkü e, sağanaklardan da az önce söz ettim. Şiddetli sağanaklar dün yine e, özellikle işte Muğla çevresinde yirmi beş kilo kadar bir sağanağa sebep olmuş gözüküyor. E, genel durumda e, en fazla Amasya yağış almış dün otuz sekiz kiloyla. E, tahmin edildiğinin çok üzerine çıkan miktarlar yok. Tahmin edildiği gibi devam ediyor sistem. Şimdi doğuda hali hazırda güneyli rüzgar devam ediyor. Çünkü doğu sıcak sektör alt, etkisi altında. E, doğudaki sıcak sektör etkisi o noktada güneyli rüzgar etkisiyle de birleşince hala sıcaklığın yüksek seviyelerde olduğu düşünülebilir. Hala e, donma noktasının altı seviyelerinde değil şu anda, hala normallerin üzeri, normaller civarında diyelim, Temmuz normallerinde rakamlar var. Bir yandan toz taşınımı devam ediyor. Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu, İç Anadolu'nun doğusu ve Doğu Akdeniz çevresinde toz konsantrasyonu yüksek. Tozla birlikte hem görüş azalıyor hem hava kalitesi azalıyor. Böyle ufka doğru baktığınızda sarımtırak, çok ince sarımtırak bir tabakayı havada böyle görürsünüz ve böyle bir e, Çok böyle berrak bir gökyüzü olmadığını da gözle bile anlayabilirsiniz. Fakat ölçüm yapıldığında hava kalitesinin çok çok düşük olduğunu ölçebilirsiniz. O yüzden biz böyle havalarda çok fazla açık havada o kirli, sisli, puslu havayı teneffüs etmemenizi tavsiye ediyoruz. Sis açısından sis oluşumu yok ama hava kirliliği açısından böyle kirli bir hava var. Lodos esiyor. E, ağaç ve direklerin devrilmesi, çatı uçması, soba zehirlenmesi gibi bir takım olumsuzlukları beraberinde getirebilir. Zaten hava kalitesini düşürüyor, toz konsantrasyonunu yükseltiyor. Bugün ve yarın da toz konsantrasyonu yüksek olacaktır. Sağanaklarla birlikte biraz da o yere inmeye de başlayacak, onu da söyleyelim. Şimdi bugün Karadeniz'de, Karadeniz bölgesi, İç Ege, İç Anadolu, Akdeniz, Doğu Güneydoğu Anadolu bölgeleri yağmurlu. Fakat çok hafif sağanaklar var. beş kilo sağanaklar. Sağanakların da genel olarak lokal sağanaklar olduğunu düşünürsek çok hafif bir sağanak yağış var. Fakat şiddetli sağanaklar Doğu, Doğu Karadeniz'de, Doğu Anadolu'da ve İç Anadolu'nun belli bir bölgesinde görülecek. Çok bir sağanak hattının geçtiği noktalarda e, cephesel yağış aldığımız için E, bu noktalar yirmi elli kilo arasında yağış alacağı için illeri mecburen tek tek sayacağım. Evet, biraz sıkıcı olacak bazılarınız için ama illeri sayalım. E, Konya, Aksaray, Niğde, Kayseri, Nevşehir, Sivas, Tokat, Amasya, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Artvin, Gümüşhane, Bayburt, Erzincan, Erzurum, Kars, Ağrı, Iğdır, Bingöl, Muş, Bitlis, Siirt, Şırnak, Van ve Hakkari çevresi yirmi elli kilo arasında yağış alacak. Yüksek rakamlar hayatı ulaşımı olumsuz yönde etkileyebilir. Doğu Karadeniz'de, Doğu Anadolu'da fırtına ile birlikte görülecek. Aman dikkat hatırlatmasını ekleyelim. Karabük, Kastamonu, Çorum, Yozgat, Erzurum sulu kar yağışı altında, Bolu, Kars ve Ardahan çevresinde ise kar yağışı var bugün. Tabii ki soğumanın görüldüğü noktalarda da kar yağışı ve sulu kar ve kar geçişleri kaçınılmaz olacaktır. Bugünün tablosu böyle. Trakya, Kıyı Ege, hatta Marmara'yı sayabiliriz. Marmara, Kıyı Ege çok bulutlu geçecek. Yarının tablosuna baktığımızda yine sağanaklar devam ediyor, cephesel sistem devam ediyor. Artık Doğu Anadolu'yu soğutuyoruz yarın. Doğu Anadolu'da o soğuk hava net bir şekilde hissedilecek. Artık güneyli rüzgar Türkiye'yi terk edecek yarın. Yarın doğuda, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da son demlerini yaşayıp terk edecek ama e, onu da söyleyelim. Yine güney yönlerden yarın da kuvvetli esecek. Sonrasında artık Türkiye'yi terk edecek. Yarın Marmara'da, Karadeniz bölgesi, İç Anadolu'nun doğusu, Doğu Akdeniz, Doğu Güneydoğu Anadolu bölgeleri yağışlı. Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da rüzgar güneybatılı, saatte yetmiş kilometre hızla esiyor ve e, yarın özellikle e, hangi noktalarda? Giresun, Trabzon, Rize ve Artvin'de on beş kiloya çıkacak metrekareye düşen yağış miktarı. Normalde beş kilo hafif sağanaklar yarın da devam edecek ama işte bu saydığım iller on beş kilo yağış alacak. Çorum, Kırıkkale, Nevşehir, Aksaray, Kayseri, Konya, Karaman çevresinde sulu kar. Yozgat, Sivas, Gümüşhane, Bayburt, Erzurum, Kars ve Ardahan'da ise kar yağışı görülecek.
Kar yağışı görülen illerin sayısı giderek artıyor. Ama Perşembe günü Doğu Anadolu'da oldukça e, düşük rakamlar ölçülecek. Perşembe günü Doğu Anadolu üşüyecek, onu hemen söyleyelim. Sonrasında Cuma'nın tablosunda bir hızlı soğuk cephe geçişi. Şimdi hafta başından bu yana böyle adım adım yavaş yavaş ilerleyen duran cephenin ardından işte Cuma günü hızlıca bir cephe geçişi, sıcaklığı yine çok dört beş derece birden böyle aniden ve hissedilir ölçüde düşürecek. Yani İstanbul'da on üç on dörtlere doğru böyle meyil ederken tekrar hop diye sekiz dokuz derece bandına gerileyeceğiz ve rüzgarla birlikte gelecek. Soğuk cephe hızlı geliyor ve ardından böyle karayel de ardından hızlı hızlı esecek. Cuma günü tabii cephesel sistem yeni bir cephe geçişi olacağı için cephesel yağış, cephesel sistem özellikle Karadeniz'de ve Doğu Akdeniz'de kuvvetli yağış görülecek. Marmara'nın doğusunda biraz kuvvetli yağış alabilir. Cuma'ya dikkat diyelim biz. Ee, ve tüm yurt yağışlı Cuma günü. Sadece Antalya, Mersin çevresinde, Mardin'de, Van Hakkari çevresinde yağış yok. Onun dışında kalan her yer yağmurlu olacak, yağışlı geçecek. Tabii sıcaklık düşüşü artık tüm Türkiye'de hissedileceği için İç Ege, İç Anadolu, Doğu Anadolu, Karadeniz'in iç kesimleri sulu kar ve kar yağışı altında kalacak Cuma günü. Ve Karadeniz bölgesi İç Anadolu'da karayel saatte yetmiş kilometre hızla kuvvetli esecek. Hayatı deniz ve hava ulaşımını olumsuz yönde etkileyebilir. Hissedilen sıcaklığı da bir dört beş derece düşürecektir. Rüzgar soğuğuna dikkat. Çok fazla o rüzgar soğuğuna maruz kalmamaya özen göstermekte fayda görüyorum ben. Sonrasında hafta sonu Türkiye'nin batı bölgeleri itibarıyla sıcaklık tekrar artış eğilimi içerisine girecek. Fakat sağanaklar devam ediyor. Marmara'da, Ege'de, Karadeniz bölgesi, İç Anadolu, Doğu Güneydoğu Anadolu cumartesi günü yağış alacak. İç Anadolu'nun güneyi ve Akdeniz kapalı geçecek. Yine İç Anadolu'da sulu kar, Karadeniz'in iç kesimlerinde sulu kar fakat Doğu Anadolu'da kar yağışı devam edecek. Bu arada Perşembe gece, Cuma gece ve Cumartesi gece iç ve doğu bölgelerde buzlanma ve dona dikkat gece. Çünkü sıcaklık donma noktasının altına inecek. Aman dikkat diyelim, kara ulaşımını etkiler, zirai faaliyetin sürdüğü alanları etkiler. O yüzden buraya bir buzlanma ve don hatırlatması da eklemiş olalım. Sonrasında pazar günü yine aslında pek çok noktada yağış var ama biraz daha lokal sağanaklara dönecek. Trakya, Kıyı Ege, Güneydoğu Anadolu ve Doğu Karadeniz'de Van Hakkari çevresine yağış yok ama onun dışında kalan her yer yağış alacak. Yine hafif sağanaklar İç Ege, İç Anadolu ve Doğu Anadolu'da sulu kar ve kar geçişleri olarak yağış görülecek.
Önümüzdeki hafta pazartesi günü sıcaklığın yükselişi artık tam anlamıyla hafta sonu batı bölgeleri itibariyle başlıyor artış eğilimi. Pazar günü de artış böyle yavaş yavaş devam edecek ama artık pazartesi günü itibariyle hava sıcaklığındaki artışı batı bölgelerde güneşin yüzünü daha bolca görmemizle birlikte çok daha net şekilde hissedeceğiz. Pazartesi günü İç Anadolu, Güneydoğu Akdeniz, Doğu Güneydoğu Anadolu yağış almayı sürdürecek. Salı günü Doğu Güneydoğu Anadolu yağış alacak. Doğu Karadeniz'in iç kesimlerinde kar yağışı, Sivas'ta sulu kar geçişleri devam edecek ama diğer bölgelerde artık hava parçalı bulutlu olacak ve haftanın geri kalan günlerinde yağışlı hava böyle doğuya doğru ötelenerek devam ederken Türkiye'nin batı bölgelerinde sıcaklık artışı çok net ve belirgin bir şekilde yaşanıyor olacak. Meteorolojik olarak hareketli saatler içerisindeyiz. Cephesel sistemler birbiri ardına sıralanıyor. Bilmem farkında mısınız? Neredeyse Nisan ayı girdiğinden bu yana cephesel sistemin etkisinde kalmadığımız gün yok gibi bir durum diyebiliriz. Şu anda Kuzey Atlantik salınımı negatif fazda. Şimdi Arktik salınıma baktığımız zaman Arktik salınımda negatif fazla. İkisinin negatif fazla olması biliyorsunuz bizde cephe kapılarını açıyor. Cepheler böyle sık sık giriş yapıyor. Dolayısıyla yine ikisinin negatif fazla oluşu bize cephesel sistemler olarak geri dönecek ve bu da yağış olarak geri dönecek. Nisan yağmurlarını besleyen bir durum olması açısından çok olumlu. Neden? Çünkü buharlaşmanın maksimum olduğu dönemdeyiz şu an, ilkbahar dönemi. Hava ve su sıcaklığı arasındaki farkın fazla olması bizim bütün içme ve kullanma suyu barajlarımızdan su kaybı anlamına geliyor ve havada bir bulutlanma, bir nem artışı anlamına geliyor. O yüzden bulutlanmadan, bu bulutlardan çok fazla kurtulamıyoruz. Fakat e, tabii ki bu durum e, bizdeki yağışın artması buharlaşma açısından e, kaybettiğimiz suyu geri kazanma ihtimalimiz olduğu için çok olumlu bir gelişme olarak nitelendirebiliriz bunu. Yaz kuraklığı açısından en azından bir yatırım gibi düşünebiliriz bu bahar yağışları. Çok önemli çünkü. Baharda ne kadar bol yağış alırsak yazın o kadar konforlu, rahat geçiririz. Su stresimiz artmaz. Su stresimiz artmaz. Hali hazırda var olan su stresimiz daha da e, yoğun stres haline dönüşmez diyelim. Şimdi dolayısıyla bu hafta böyle hareketli bir hafta. Cuma günü bir soğuk cephe geçişi daha var ki o cephe geçişi de biraz bizi yine hareketlendirecek. Hem rüzgar hem yağış artışı hem soğuk hava girişi gibi bir takım etkenler sağanakları besleyecek, sağanak yağış şiddetini artıracak gibi bir takım bize geri dönüşleri olacağı için atmosferdeki hareketlilik sürecek. E buna bağlı olarak elbette ki Ee, uyarılarımız devam edecek. Tabii ki hala her gün yine yayınlar yapıyor olacağız. Sizlere yeni gelişmeleri aktarıyor olacağız. Bugün toz taşımına dikkat. Yarın toz çamur yağmuru olarak yere inebilir. Özellikle cuma günü daha da fazla yere ineceği için biraz daha rahatlayacak ama perşembe günü de büyük ölçüde hafifleyecek havadaki toz partiküllerinin e, konsantrasyon artışı. Bugün dikkat etmek gerekiyor. Yarın çamur yağmuru olarak yere inebilir, araçlarınız kirlenebilir. Bugünlerde araçları temizletmeyelim. <laughs> Özellikle Doğu, Güneydoğu Anadolu bölgeleri için. Ee, biraz böyle araçlarımızda kirlilik miktarı bu süreçte biraz artacak. Zaten bu ara bolca yağmurluyuz. Ee, sağanaklar devam edecek. Önümüzdeki haftaya kadar e, hava sıcaklığında ciddi bir artış yok. Artık hafta sonu batı bölgelerde başlıyor ama pazartesi günü tüm Türkiye'de sıcaklık artışını çok net bir şekilde hissediyor olacağız. Tablo böyle. Görünüm, detaylar, beklentiler bu yönde. Bu hareketli haftayı aktarmaya çalıştık. Hava ne zaman ısınacak, ne zaman sıcaklık artışı bekliyoruz'a bir cevap aramaya çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, bu kanalı sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Soru, düşünce, merak ettiklerinizi yorumlara bırakın. Tekrar görüşeceğiz. O zamana kadar sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.